Tamam, 10 dakikada bir.
Tamam.
Görüşürüz. Dikkat et.
Tamam.
Nereye gidecekse Seher'i de zor ikna etti. Bir derdi var besbelli.
Ay tamam Civan. Tamam. Ya bak ben gelmeden sakın dönme müştemilata. Annem sonra delirir bak.
Kocamla buluşmaya gidiyor. Ama basılacaklarından haberi yok. Takip edeceğiz. Onları takip edeceğiz, tamam mı?
Bana oradan 16-17 anahtar ver.
Damla!
Çüş ne oluyor ya?
Dön önüne, neye bakıyorsun? Dön. Tamam karışma abi sen. Çık dışarı konuşacağız.
Tamam tanıdık maalesef.
Damla çık dışarı konuşacağız dedim.
Ay ne oluyor sana? Yine terör estirme günündesin galiba.
Konuşacağız.
Civan! Civan! Civan ne oluyor ya? Civan!
Kızım ben sana araba işine karışma demedim mi? Kime ne anlatıyorum ben?
Ya ne var bunda? Ben kimse fark etmeden halledeyim dedim.
Ez Damla. Ez. Yetmedi bir de üstümde tepin.
Civan saçmalama, ne ezmesi?
Damla. Var benim param. Çalıştım kazandım.
Öderim arabanın parasını. Yetmiyorsa biriktiririm, tekrar veririm.
Civan ben sana yok mu dedim.
Dedin. Demekten beter ettin işte.
Civan saçmalama bak fazla gurur yapıyorsun.
Doğru ya. Ben gurur yapıyorum. Benim en iyi yaptığım şey. Niye biliyor musun? Benim bu hayatta gururumdan, şerefimden başka hiçbir şeyim yok. Bu para var ya. Ben bunu kaç ayda biriktirdim sen biliyor musun? Niye? Bizim için. Damla'yla bir yerlere gideriz. Benim gene şeklim olmaz, cebimde param olmaz. Salaklık işte. Salaklık. Ama sen haklıydın biliyor musun? Bizden harbiden olmaz.
Civan.
Bendeki özgüvene bak bir de Damla'yla. Bak hele bak. Sen al şimdi bu parayı. Öde arabanın parasını. Buralarda da fazla dolanma.
Civan. Hayret. Kayıplara karışmamışsın. Yani ben çoktan kaçmışsındır diye düşünüyordum. Tabii beni susturamayacağını anlayınca ne yapacağını şaşırdın değil mi? Yazık. Sen beni susturmak için kendi oğlunun hayatını riske attın.
Benim bu olayla bir ilgim yok. Ayrıca yerinde olsam önce dinlerdim.
Ben senin neler yapabileceğini, nelere göze alabileceğini çok iyi biliyorum Şeniz. Ama sen merak etme. Birazdan her şeyi anlatacağım Cenk ve Nedim'e.
Bence acele etme. Önce benim söyleyeceklerimi dinlemeni tavsiye ederim.
Hayır ben senin tek kelimeni bile duymak istemiyorum Şeniz.
Gelmezsen anneciğini çok üzersin Cemre'ciğim. Bütün bu yaşadıklarından sonra elimdekini görürse yaşayamaz kadıncağız.
Ne saçmalıyorsun sen?
Ben de aileni paramparça edecek bir şey var desem. Yani sen bilirsin tabii. Gelmezsen anneni anca mezarında ziyaret edersin.
Ne istiyorsun?
Ama sen şimdi korkarsın benimle yalnız kalmaya, o yüzden sinema salonu diyelim ha?
Hangisi?
Sinemaları. Görüşürüz.
Geliyorum. İleriden dönebilir misiniz?
Aa niye? Niye döndü ki bu şimdi? Devam et. Devam et bak sakın Cemre'yi gözden kaçırma sakın.
Senin ne işin var burada? Senin ne işin var
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.